Ha, burası Sinop, Sinop merkez arkadaşlar. Ülke Türkiye. Türkiye Sinop. Şöyle biraz göstereyim size. Şu denizin güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel ve çok temiz. Şöyle. Aa evet, Samsun'da ben çekim yaptım. Yazbaşı sekiz iki ay falan Samsun'da, evet. Samsun'da çok Samsun videolarım var zaten. Atakum'da bol bol canlı yayınlar yapmıştım. Samsun'da da çok yaptım. E, zaten sık sık gidip geliyoruz oraya. Tabii ki Samsun'da çok yayınlarım var. Kanalıma eğer abone olup e, biraz incelerseniz görebilirsiniz. Atakum'da çok videolarım var. Sahilde özellikle. Samsun'da merkezde var. E, çok fazlasıyla videolarımız var. Canlı yayınlarımız var. Abone olup e, bildirim zilini açarsanız yayınlardan da haberiniz olur. Gittiğimiz zaman. Teşekkür ederim. Yani abone olan arkadaşlar bildirim zillerini açarsanız yayın açtığım zaman size bildirim gelir, haberiniz de olmuş olur yayından. Selam, merhabalar Aylin. Şöyle.
Feyza şu anda gerek duymuyorum ama ilerleyen zamanlarda bakacağım. Daha, eee, yayın biraz biliyorsun biraz daha azdı geçen aylar, eee, geçen haftalarda az açtık yayın. Biraz yeni daha yeni yeni toparlanıyor bugün. O yüzden hani ilerleyen zamanlarda, şu anda değil. Şu anda yeterli. Bir görmem gerekiyor diğer arkadaşları da. Hani ondan sonrasında. Teşekkür ederim Aylin. Sen nasılsın? Bakın denizin temizliğini göstereyim size. Bakın bakın dibine bakın. Kaya balıkları olsa da göstersem size. Bazen çok oluyorlar ama bugün yoklar. Burası Fatih mi? Yok, hayır. Burası Sinop. Sinop merkez burası. Fatih değil. Kaleyi görünce sanırım o Fatih değil. Yani onlar o yüzden sordunuz galiba Fatih ama değil burası. Ee, burası Sinop, İstanbul değil. Benziyor gibi ama çok benzetiyorlar çünkü şu kaleyi özellikle. <laughs> E, bantlamak değil, bir dakika susturabiliriz çünkü sürekli geri takip, geri takip spam yapıyor biliyorsunuz. Hani, e, başka, e, yayın adları vermek yasak biliyorsunuz. O, o yüzden. Bir dakikalığına engelledim.